Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz.
Don't mess with my crew.
VS gelecek varsa ID'm burada. ID'mi bakabilirsiniz veya şu QR kodu okutabilirsiniz. Ben de VS gelecek varsa tabii. Şimdi şöyle şu ucu koydum. Neyse. Başlayalım. Ya yeni Sünger Bob modu geldi. Ve boş olduğum zamanlar size video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Ve videomuza başlayalım.
You can't make me.
İş mi var orada, ben mi yanlış gördüm? Ha, Pam varmış. O zaman gel bir Pam sen. Tamam. Evet. Onun canı hem çok hem de çok hasar veriyor diye kullandım onu.
Great, now everyone hates me.
Tamam. Şöyle bir Bonnie. Bonnie'nin sonuna kadar. Tamam.
Get away from me.
Hayır. Tamam. Tamam şimdi. Eşmiş. Tamam. Eğlenceliydi bence. Ve haydi. Arkadaşlar ben bu videodan önce Star Hediyesi'nde efsanevi çıkardıydım. Ne çıktı ki acaba?
It is time for party.
Ne çıktı ki acaba? Şu çıktı ya. Ha, bir gitseydin abi. Bir gitseydin. Chester verseydin, şundan verseydin, şundan. Kit verseydin, Draco verseydin. Hatta Meg verseydin. Ama bu gitmiş, onu vermiş. Hatta Leon da dahil. Ne verseydi verseydi. Karakter verseydi. Yeter ki karakter ver.
I could do this if I wanted to. YOLO, woo!
Boring. Tamam, şimdi yengeç restorandan ne alsam? Şundan almak istiyorum ama param yetmiyor. Şundan alsam ki? 5 kere rastgele. Bunları 10 kere de. Bir yine almak. Neymiş? Neymiş bu? Hangi şeylere? Çünkü bekle. Temel saldırılar. Şimdi o zaman temel saldırı.
Saçma.
Sorry.
Alan kontrolü. Sadece alan kontrollerinde işe yararmış. Evet. VS gelecek varsa ben Duello oynarım. Duello'dan başka oynamam. Ben bugün arkadaşlar Edgar'ı kasacağım. Hatta vazgeçtim. Crow'u kasacağım ben en son. Neyse.
Let's settle this beef.
Ay, aşamalıya basamadım. Tamam. Evet. Ödül o. Crow. Neredesin? Crow seçtim. Dostum dostum. Ya önerecektim ya. Ben bunu çok şey yapıyordum. Adamlar mega oluyordu. Meg çok iyi vuruyor. Gel lan. Sen ben seni şöyle bağlasam.
Don't mess with my crew.
Bu takımda ben en iyi benim.
You looking at me?
<laughs> Haydi küfür almasın. Zaten
Hey, you hit me.
Aa, bu Crow beni öldürdü.
I smell a rat.
Kaşındı biraz.
You looking at me?
Bekle bekle. Kim benim Brock'uma saldırdı?
Get out of here. Hey, you hit me. Let's settle this beef.
Tamam, bana da saldırdı.
Let's settle this beef. Let's settle this beef.
Tamam. Evet. Ben sık sık video atmaya deneyeceğim arkadaşlar. Ha, okullar başladı artık.
Let's settle this beef.
Dostlar. Yeni döneminiz nasıl? Öğretmeniniz güzel mi? Benim eskiden Gamze diye bir öğretmenim vardı arkadaşlar ama gitti, yerine İsmail diye öğretmen geldi. Çok güzel bir öğretmen. Evet. Şundan intikamını. Oğlum aşamalı da çok mu? He, sıfırlandı sayı. Öf, aşamalı da çok oynamak istemiyorum da. Yapacak bir şey yok. Hadi. Savaş topu. Crow da almak istemiyorum. Hayır ya. Darryl alacaktım. Aa, Mega aldı abimiz. Diğer takımları göremiyoruz. Videomuzun 5. dakikasındayız. Griff. Griff almış. Yani Griff. Edgar, Meg. Tamam. Ha, daha değişti arkadaşlar. Biraz galiba vuruş yükseltilmiş.
I could do this if I wanted to.
Bir de iki kere vuruyor. İki kere ultisi var.
Leave me alone.
Hemen ben bunu aldım. Tamam. Dostum. Çok hızlı yürüyorum lan böyle. Acan gol Meg'in sayesinde attım ben golü.
This is so lame.
Meg vur dostum. Niye çünkü bana da kesin yok.
Leave me alone. Wow, you are so awesome.
Tamam Meg hadi. He, oyun Meg'i ayı gibi yapmış abi.
This is so lame.
Canı fazla, öldürmesi imkansız. Hatta canını bitirdin diye.
Don't be salty.
Canını bitirdin. Sonra şey oluyor. Robotundan düşüyor bir de. Oğlum.
CEO Brawl Stars.
Ha, ben Meg'i sandım lan. Evet, şunları
Back on the grind.
şuna ver. Veya şuna. Yeni karakter geldi bir de. Mo. Güzel midir bilmiyorum ama iyi idare edilir. Kısacası bu. Dostum, ben sana çok güzel bir önerim var. Drago seç. Dostum sen de fareyi seçseydin keşke. Fare adam seni. Tamam, bu Drago'yu seçti değil mi? Yok, Frank'i seçmiş. Hoş, hayat çok zor.
Let's settle this beef. You looking at me?
Dostum.
Get out of here.
Biraz zehirlenmek yaptı.
Hey, you clipped me.
Aa, öldüm. Tamam lan, ama canlarını götürmem iyi oldu. Tamam. Frank değiştirmesini yapabilir misin? Oo. Ha, Frank güzeldi. Ben bu Frank stres olduydu. Frank'i almadığıma pişmanım. Şimdi 8 bit alacağım. Ondan sonra da Frank alacağım. Frank alacağım kesin.
Let's settle this beef.
Gelin bakalım dostlar. Açalım şöyle bir.
Get out of here. Hey, you
Takımdaki ben arkadaşlar en iyi kişi şey. İnsan. Yüzüm
Boring.
Morning dostum. Evet. Ne? Videomuz bitmiştir. Görüşürüz.